Güneşin, ayın, yıldızların, gece ile gündüzün oluşumunun, insanların yaratılışının, yaşamının, gece ile gündüzün dönüşümlerinin, depremler, yağmurlar, toprak ürünler, ürünleri ve diğer tabiat olaylarını Allah'tan bağımsız olarak kendi kendilerini yaratmışlar gibi bir mantalitenin içine girmek. Aziz kardeşlerim, üzülerek ifade ediyorum. Her gece televizyonlarda değişik programlar izliyorsunuz. İnsanın yaratılışından, özelliklerinden söz ediliyor. Trilyonlarca hücrenin bileşimi olan bu muhteşem varlıktan söz ediliyor. Güneşten, aydan, galaksilerden söz ediliyor. Tsunamilerden, kasırgalardan, depremlerden söz ediliyor. Ve toprak ürünleri ve yararlarından söz ediliyor. Ama Allah ve onun yaratıcılığı ve yaşatıcılığına değinme yok. Hangi bilimsel mantık böyle bir aşağılık sergileyebilir? Bu bilimsel mantık değil, inkar mantığıdır. Yeryüzünde kendi kendiliğine oluştuğunu müşahede ettiğimiz bir varlık var mı? Böyle bir tür mevcut mudur? Şimdi burada Rabbimizin buyruğunu hatırlamamak mümkün mü? Em huliku min gayri şeyin em humul halikun. Onlar yaratıcı olmadan mı yaratıldılar? Yoksa kendi kendilerine mi yaratıyorlar? Evet. Siz güneşin kendi ekseni, yer küresinin kendi ekseni etrafında saatte şu kadar kilometre hızla döndüğünü söyleyeceksiniz.
Yeryüzünün güneş çevresinde saatte şu kadar hızla yörüngesinde seyrettiğini söyleyeceksiniz. Şefkatli bir ana gibi ısısı ve ışığını verdiğini hatırlatacaksınız. Ama bu varlıkların yaratıcıları, yaratıcısı olan Yüce Allah'ı hiç mi hiç anmayacaksınız. İnanın, gökler parçalanacak, yer çatlayacak kadar ağır bir suç ve günahtır. İşte bu da nedir? Bir Allah'a ortak koşma şeklidir. Varlıkları Allah'tan bağımsız olarak görmek, varlıklardaki düzeni Yaradana isnat etmeksizin izah etmeye kalkışmak. Sevgili kardeşlerim, aziz Peygamberimiz Rabbimizden naklen şöyle buyurur. Rabbimiz, ben yağmurları yağdıranım. Yağmurları bulutlar aracılığıyla yağdıranım. Ama kullar yağmuru yalnızca bulutlardan bilerek bana ortak koşuyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yağmurları doğrudan bulutlara bağlamak dahi bizim inanç sistemimizde Allah'a ortak koşmak türüdür. Oysa ki her bir varlık, her bir varlık Allah'ın varlığına, birliğine, yüceliğine, kudretine delalet eden bir ayettir. Furkan Fussilet Suresi ayet otuz dörtte Rabbimiz ve min ayati illeylu ve neharu ve şemsu vel kamar. Allah'ın yüceliğine delalet eden ayetlerden, yani belgelerdendir. Gece, gündüz, güneş ve ay. La tescudu lişşemsi ve la lil kamar. Siz güneşe ve aya secde etmeyin. Vescudu lillahillezî halakahunne in kuntum iyyâhu ta'budun. Eğer ibadetli kullar olacaksanız güneşi ve ayı yaratana secde edin. Gördüğün her biri ayrı bir özellik taşıyan varlıklar bir ayettir.
Bilgili insanlar, bilinçli insanlar her bir varlığı Allah'ın yüceliğine götüren bir yol olarak değerlendirebilir. Eğer akıllı bir varlık ise.